Ediyoruz.
Şimdi ikinci grup ateistlere ben genellikle antiteistler adını veriyorum. Antiteistler veya radikal aydınlanmacılar da denilebilir. Alternatif bir isimlendirme de mümkün. Şimdi buradaki ateistler genellikle birinci grup ateistler gibi evrensel bir din mefhumu üzerinden konuya yaklaşmıyorlar. Yani birinci grup ateistler için din dediğim şey belli bir derece kadar evrensel bir olgu. Yabancılaşmayla ilgili, toplumsal tahakküm aracına dönmekle ilgili ve üst yapı altyapı ilişkileri üzerinden kavramsallaştırılacak bir şey. Ama ikinci grup ateistlerde bu yaygın eğilim yok. İkinci grup ateistler biraz daha 1980'lerden sonra kendini gösteren grup.
Hı hı.
Spesifik olarak İbrahimi dinlere odaklanıyor ikinci gruplar. Ve antiteizm yükselen bir eğilim aralarında. Ne demek istiyorum? Bilhassa İslam'ın iç çelişkilerine odaklanan, Kur'an ayetlerine odaklanan, batıl inançlara, tarikatlara, hurafelere odaklanan ve İslam dinindeki bu yapıların, hurafelerin, batıl inançların, tarikatların, hatta kutsal metinlerin kendisinin, bizatihi kendisinin toplumsal açıdan ne kadar yıkıcı olduğuna, ne kadar ayrıştırıcı olduğuna, ne kadar çok bilimsel gelişmeleri de engelleyebileceğine ya da ahlaki ilerlemeyi engelleyebileceğine dair biraz daha karşıt bir duruş var. Bu yüzden antiteistler diyorum genellikle bu gruba. Kim var bunların içerisinde? Tabii İlhan Ersel var. Önemli bir isim İlhan Ersel. Muazzez İlmiye Çığ var bana sorarsanız. Erdoğan Aydın belki biraz daha ılımlı bir taraftadır diğer saydığım iki isme göre. Turan Dursun var, saymazsak olmaz. Genellikle yine bir grup araştırmacı, yazar, akademisyen, gazeteci ve düşünürden oluşan bir grup. Tabii burada sadece İslam'ın iç çelişkileri değil. Sadece işte Kur'an ya da hadisler üzerinde ya da tarikatlar, hurafeler üzerine bunların bir toplumun aydınlanması ya da gelişmesinde ne kadar büyük engeller olduğu üzerine iddialar yok. Aynı zamanda arkeolojik ve tarihsel bir iddia kümesi de var.
Hı.
Çünkü yaygın eğilimlerden biri aslında Hristiyanlık ve Museviliği de hep bu bağlamda ele alıyorlar. Bu grup içerisindekilerin yazdığı metinlere baktığımızda. Kökenleri Akatlara, Babillere, Sümerlilere kadar inen, yani Orta Doğu dinlerinin evrimsel olarak bugünkü hali olarak kavramaya yönelik bir eğilim var. Bu yüzden yazdıkları metinlere baktığımızda İbrahimi dinleri genellikle arkeolojik bir çerçevede, ateistik arkeolojik bir çerçevede ele alıyorlar. Ve aslında bugünkü var olan İbrahimi dinlerdeki birçok uygulamanın iç içe geçmiş, birbirlerinden etkilenmiş ya da diğerlerinden kopya edilmiş, kökenleri Sümerler'de, Babillerde olan bir grup uygulama olduğunu iddia ediyorlar. Tabii bu birçok arkeolojik, dinler tarihine dayalı ya da mitolojik iddiaları da içeriyor. Bu anlamda sosyal bilimlere bir yakınsama da söz konusu. Ama bu yakınsamanın biçimi tartışılır ya da içeriği tartışılır bana sorarsanız.
Hı hı.
Burada Grup içerisinde bilmiyorum hani tartışılır bu ama sosyalist olanlar da var, solcu olanlar da var, aydınlanmacı olanlar da var. Biraz daha milliyetçi diyeceklerimiz de var, Atatürkçü diyeceklerimiz de var. Sanki siyasi olarak ateistler arasında bir çeşitlenme gördüğümüz dönem gibi geliyor bana.
Hı.
Biraz daha bir çeşitlenme görünüyor bu dönemde. İşte bir kısmen sol liberal diyeceklerimiz de belki sayılabilir içlerinde. Hani bunu da bir not olarak düşmek gerekiyor. Yine Marksist olduğunu iddia edebileceklerimiz de olabilir aralarında bu grup içerisinde.
Peki bir şey soracağım.
Bugün
Bu biraz daha Türk milliyetçiliği üzerinden, Arap karşıtlığı üzerinden yapanlar daha biraz daha yeni olanlar mı yoksa bunlar da var mı sence?
evet. Bana şey gibi geliyor. Kendi ateizmlerini belli bir siyasi içerikle buluşturarak Arap karşıtlığı ya da tırnak içerisinde Türk milliyetçiliğiyle birleştirenler hem iki hem üç arasında gibi geliyor bana.
Hı hı, evet.
Yani iki içerisinde olanlar da var. Çünkü genellikle bu türden paylaşımlar yapanların verdikleri kaynaklara baktığımızda işte İlhan Ersel, Muazzez İlmiye Çığ, Erdoğan Aydın hep aynı kaynakları verdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani burada bir epistemik kaynak yoğunlaşması söz konusu.
Hı. Hı hı.
Kullanılan dilde de bir benzerlik var. İşte Araplar bizi sırtımızdan vurdu.
Evet, evet.
İşte onlar diri diri kız çocuklarını gömüyorlardı. Onlar gelişimin önünde engeldir gibi benzer ateistik argümanları kullanıyorlar. Bunlar ateistik argüman ve benzer ateistik argümanları kullanıyorlar. Bu açıdan yaygın eğilim ulusalcılık, Atatürkçülük olabilir. Tabii buradan şöyle şeyler çıkarmanın anlamı yok. Yani her Atatürkçü bu türden bir ateizmi benimsemek zorunda değil. Elbette Atatürkçüler arasında ya da ulusalcılar arasında bu türden bir yöntemi reddedenler de vardır. Sadece bu eğilimi sergileyenler arasındaki ortak bir motif bu bana sorarsanız ki saydığım isimler de kendilerini bu türden siyasi kimliklerle özdeşleştiriyorlar. Muazzez İlmiye Çığ olsun, diğerleri olsun. Onlar da çok uzak değiller aslında bu siyasi jargonu ya da söyleme. Bu ikinci grup dediğim ateistler genellikle. Tabii bu ateistler içerisinde şey de var, yani benim doğrudan tanıdığım insanlar var. İkinci ateistler içerisinde hiç unutmuyorum. Kur'an kursu öğretmeni olan bir arkadaşım vardı mesela. Kendisi ikinci grup ateist ya da bu antiteist diyeceğim gruptaydı. Bir tür aydınlanmacılığı benimsemişti o da.
Hı hı.
Ve mesleğini bırakmıştı mesela. Bu aslında bu açıdan da tartışmaya değer, din psikolojisi açısından da tartışmaya değer bir konu. Türkiye'de ateist, deist ya da panteist olup dini görevini devam ettirmek zorunda kalan din kültürü öğretmeni, Kur'an kursu öğretmeni, Diyanet İşleri görevlisi sayısı hiç az değil bana sorarsanız. Hiç istisna da değil bana sorarsanız.
Hı hı.
Bu da ayrı bir tartışma konusu derdim. Buradaki yaygın bir motif tarihin sürekli bir şekilde ileriye doğru aktığı bence. Yani bunu Marksist anlamda kullanmıyorlar ama bunu daha farklı bir tür Fransız aydınlanmasına yaslanıyorlar gibi geliyor bana ikinci grup ateistler. Tarih sürekli bir şekilde ileriye akar. Özellikle Fransız materyalizmini benimsiyorlar gibi geliyor bana da. Çok kaba bir materyalizm söz konusu çünkü. Tarih sürekli bir şekilde ileriye akar ve tarihin bu sürekli bir şekilde ileriye akma hali önündeki en büyük engel dinin örgütlü yapısıdır.
Din tarihin ileri akmasında daha iyiye, daha müreffeh hale gelmemiz önündeki bir engeldir. Aslında bu açıdan din olgusu belki de ortadan kaldırılmalıdır. Bizim ileriye doğru akışımızı engellediği için bu büyük bir tarihsel ilerlemeci motif. İkinci grup ateistler arasında.
Hı hı.
En azından benim gördüğüm.